Sayın Vural teşekkür ediyorum. Sayın Aydın söz talebiniz var. Buyurun lütfen.
Sayın Başkanım, yerinden 60'a göre söz almak isteyenlerin listesini istiyor. Kanun şeyleri, teknisyenler girmesini bilmiyorlarmış. Liste verirseniz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Evet, 11 Temmuz 1995 tarihinde insanlık tarihinin en büyük vahşetlerinden biri yaşandı. Avrupa'nın ortasında, medeniyetinin merkezinde adeta Srebrenitsa katliamı. Biz de bu vahşeti en acı şekliyle tekrardan hatırlıyoruz ve bu vahşeti yapanları da lanetliyoruz. Sayın Başbakanımız da yarın inşallah Bosna'da olacaklar. Yerinde yine bu hatıralar canlanacak, bu acılar. Tabii ki bizler de dünyanın özellikle medeniyetin beşiği denilen Avrupa'nın, Amerika'nın ve bu manada uluslararası bir takım kuruluşların, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi başta olmak üzere bu katliamlara duyarsız kalmamasını, vahşetlere duyarsız kalmamasını, çifte standartla meselelere yaklaşmamasını arzu ediyoruz. Söz konusu özellikle Müslümanlar olunca duyarsızlıklarını maalesef görmek mümkün ve Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'nin ve diğer uluslararası örgütlerin, süper güçlerin her türlü acıya karşı, her türlü katliama karşı dik durmasını, doğru durmasını ve bütün acıların karşısında yer almasını arzu ediyoruz. Bu noktada da bu kuruluşların üzerine düşen vazife yapmasını temenni ediyorum. Bir kez daha bu vahşette, bu katliamda hayatını kaybeden herkese Allah'tan rahmet diliyorum ve vahşetsiz, katliamsız bir dünya diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Aydın teşekkür ediyoruz. Sayın Buldan buyurun. Söz talebiniz var.